Kurtlar Vadisi'ndeki Mito. Zaten bunun adı da Mithat'tı. Bu bizim anahtar kelimemiz olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim Mito Paris'e göreve geliyor. Paris'te bir düğün var. O düğünde bazı gözlemler yapması lazım. Orada neler olup bitiyor anlaması lazım. Çünkü bu düğünde önemli birisi evleniyor. Voltaire diye Fransız tarihinde önemli bir yazar ve düşünür var biliyorsunuz. Önemli birisi. Bunun düğünü var. Voltaire evleniyor. Voltaire evlenirken kaç yaşında? Voltaire 20 yaşında. Voltaire kiminle evleniyor? Voltaire Paris'te bir Türk'le evleniyor. Bir Türk kızıyla. Voltaire 20 yaşında. Türk kızı kaç yaşında? Henüz 17 yaşında. Şimdi gördüğünüz gibi burada ikisinin de birer tane şahidi var. Nikah şahidi. Voltaire'in şahidi Fransız. Bizim Türk kızının şahidi Türk doğal olarak. Kim onlar? Voltaire'in şahidi Alexander Stradella. Bizim kızın şahidi Süleyman Musuli. Şimdi bu Paris'te inanılmaz mükemmel, inanılmaz görkemli, şaşalı bir düğün oluyor. Öyle bir düğün ki adeta bir karnaval bu. Düğün değil, adeta bir karnaval. Hatta karnavaldan da öte bir masal bir düğün, masal. Ne masalı? Karı koca masalı. Şimdi arkadaşlar ilginçtir. Damat Fransız, gelin Türk. Ne olmasını beklersin? Düğüne katılanların Fransızlar ve Türkler olmasını beklersiniz değil mi? Hayır. Bu düğüne Arnavutlar ve Solyotlar katılmış arkadaşlar. Fakat orada bir tane Türk var. Kimdir o Türk? Tabii ki bizim ajan Mito. Hatta sıradan bir Türk değil, Jön Türk. Ne yapıyor orada? Müşahedat yapıyor. Hani ne için ne demiştik demin? Gözlem için geldi demiştik ya. Müşahedat zaten gözlemler demek. Paris'te düğüne katılıyor bizim Mito. Olayı hallediyor. Yapması gereken neyse İstanbul'a dönüyor. İstanbul'da da bir tane ahlaksızlık olayı var. Onu çözecek. Bakın Mito burada çok sinirli ahlaksızlıktan dolayı. Şimdi buradaki olayımızın kahramanları kimler? Öncelikle bizim Dürdane Hanım diye bir karakterimiz var. Bu adı üzerinde Dürdane ne demek? Dürdane, dür inci demek. Dane tanesi demek. Dürdane inci tanesi. Gerçekten de adını hakkını verecek şekilde inci tanesi gibi mükemmel bir kadın. Çok güzel kendisi. O yüzden dolayıdır ki peşinden koşan bir sürü erkek var bu kadının. Kim bu erkekler? Öncelikle iki tane kanka olan Felatun Bey ile Rakım Efendi Dürdane Hanım'ın peşinden koşuyor.
Bu ikisi dışında Hasan Mellah diye bir karakterimiz var. Hüseyin Fellah diye bir diğer karakterimiz var. Ve bir de Demir Bey diye bir karakterimiz var. Bunlar hepsi Dürdane Hanım'ın peşinden koşan insanlar. Dürdane Hanım da ne yapmış? Dördüne de pas vermiş, dördüne de yüz vermiş, dördüyle de bir şeyler yaşamış arkadaşlar. Dolayısıyla bakın burada Mito çok sinirli, nasıl böyle bir şey yaparsın sen diyor. Biz seni eskiden beri tanıyoruz diyor. Sen diyor melek gibi bir kızdın ya. Gökyüzündeki melekler vardı diyor. Sen de yeryüzünde bir melektin diyor. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Bence diyor yaptıklarından pişmanlık duymalısın. Nedamet duymalısın. Nedamet gözyaşları dökmelisin diyor. Kız da bunu umursamaz bir tavırla nedamet mi heyhat diyor. Niye dökeceğim nedamet diyor. Dünyaya ikinci bir gelişimiz mi olacak diyor ya. Dünyaya bir defa geldik ve zevkini çıkaracağız diyor. Mito bunu duyunca birden lan diyor ben bunu nasıl tanımışım diyor. Tek bir vah diyebiliyor sadece, vah diyor ya. Seni iyi insan sandık vah diyor. Sana diyor sıradan bir tılsım yapılmamış diyor ya. Şeytan kaya tılsımı yapılmış sana diyor. Sen bu hale geldiysen sana anca anca şeytan kaya tılsımı yapılmıştır diyor. İstanbul'da bunlar olurken Amerika'da neler oluyor? Şimdi Amerika'da bir cinayet var arkadaşlar. Bu sefer Mito yok. Mito'nun adamları var burada. Birazdan tanıtacağım sizi. Öncelikle Haydut Montari diye bir adam var. Ve yanında bunun kankaları var. Kim onlar? Altın aşıkları. Bunlar altın için yapmayacağı şey yok bu adamların, tamam mı? Şu yerde yatan birisi var gördüğünüz gibi. Onu öldürtmüşler. Ricalde bu. Tamam mı? Ölen kişinin adı Ricalde. Yahut biz şöyle diyelim. Amerika'da vahşet alemi. Bak bir altın için adam öldürmüşler. Kim öldürmüş? Haydut Montari'nin adamı olan Cellat öldürmüş bu Ricalde'yi. Ve bu cinayetin esrarını, yani esrarı cinayatı halletmesi için bizim Mito'nun bir adamı var burada. Kim o adam? Amiral Bing. Şimdi gördüğünüz gibi burada hastane var bir. Otopsi için Ricalde'yi hastaneye götürüyorlar. Hastane, artık bizim romanımız fenni bir romana dönüşüyor. Fenni bir romana. Burada Amerika doktorları var bak. Fenni bir roman oldu bu. Artık bilimsel bir roman. İşin içine otopsi falan girdi ya. Fenni bir roman olmuş oldu. Amerika doktorları ölen kişiyi, Ricalde'yi otopsi yapıyorlar. Burada, bu arada Ahmet Metin ve Şirzat adında iki tane yine Mito'nun adamı var burada bak. Şunlar da doktor kılığına girmiş. Ahmet Metin ve Şirzat aslında bunlar Mito'nun adamları.
Araştırma yaparken ne buluyorlar? Ölen kişinin cebinde eski mektuplar buluyorlar. Eski mektupları okuyorlar, inceliyorlar ki bir tane Gürcü kız var. Şurada bakın Gürcü kız var. Gürcü kız bu ölen adamın kızı. Gürcü kız babasını öldürüldü ya, babası öldürüldü ya, intikam duygularıyla yanıp tutuşuyor. Neden yanıp tutuşuyor? Bu Gürcü kız çünkü Kafkaslardan gelmiş. Kafkaslardaki insanların intikam duyguları güçlü olur biliyorsunuz. Amerika'da bunlar olurken İstanbul'da neler oluyor? İstanbul'a geldik yine, burası Topkapı Sarayı. Şimdi padişah bir çingeneyle evlenmiş. Padişahın tahtı burası. Padişah karısı bir çingene. Olmayacak iş. O yüzden bu hana demişler ki padişaha Cinli Han. Yani ancak herhalde aklını kaçırmış, cinlere karışmış bir adam yapar böyle bir çılgınlığı yani. Koskoca padişah çingeneyle evlenir mi? Olmayacak iş değil mi? O yüzden hana Cinli Han adını vermişler. Burada halk var, bakın halk biliyorsunuz bu tür sansasyonel olaylar karşısında ilginç tepkiler verir. Herkes hayret içinde ve herkes de hayret içinde olduğunu belirten tepkileri aralarında konuşuyorlar. Birisi diyor hayret diyor, olacak iş mi falan. Birisi diyor acayip alem. Yani alemin acayip bir işi, dünyanın acayip olmayacak bir işi. Birisi diyor bir acibeyi saydiye, yine acibe, acayip kökünden geliyor farkındaysanız. Yani acayip işler anlamında bir şeyler diyor yine. İşte bu sansasyonel olayı, toplumda sansasyon yaratan olayı çözmek kime düşüyor? Yine bizim MİTO'ya düşüyor. Nasıl bir iş bu? Mesail-i muğlaka. Anlaşılmaz meseleler. Yani bu durum resmen anlaşılmaz bir mesele değil mi? Yani padişah çingeneyle evlenmiş, olacak iş değil. Mesail-i muğlaka, anlaşılmaz mesele. Şimdi MİTO işe koyuluyor. Ulan diyor nasıl olur arkadaş, harbiden nasıl olacak bu iş falan. Araştırıyor, soruşturuyor. Adamlarını koyuyor ortaya falan. Tabii bilgiler yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Taaffüf diye bir kelime var Osmanlıca. İffetli olma durumu, iffet sahibi olma gibi bir anlamı var. Padişahın bakış açısına göre bu çingene çok taaffüf sahibi bir kızmış. Dolayısıyla padişah gönüllü olarak bu kızla evlenmiş ve tam anlamıyla bahtiyarlık duyuyormuş bu işten.
Bizim Mito şaşkın, olmayacak iş. Halkın verdiği tepkiyi Mito da veriyor. Ve şu ifadeyi kullanıyor. Beliyat-ı mudhike. Yani bu kelimeyi tam Türkçe'ye çevirecek olursak trajikomik gibi bir kelime çıkar. Trajikomik bir durum ya. Hiç yani araştırılmaya değer bir durumu yok. Gerçekten de padişah bu kıza gönül vermiş. Şaşılacak iş. Resmen trajikomik bir durum. Dolayısıyla hikayemiz burada bitti arkadaşlar.